Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 25 Temmuz Cuma günü BİM'e gelecek birbirinden kullanışlı mutfak gereçleri, temizlik malzemeleri, el aletleri ve daha fazlasını sizler için tanıtıyoruz. Bu hafta evinizin her köşesi için ihtiyaç duyacağınız birçok ürün uygun fiyatlarla raflarda olacak. Haydi gelin detaylara birlikte bakalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Alüminyum döküm kavurma sacı 519 TL. Embas 16 cm çapında çelik tencere 569 TL. Embas 14 cm çapında çelik tencere 519 TL. Akasya yuvarlak sunum tabağı 20 cm çapında 149 TL. Akasya 3 bölmeli sunum tabağı 17 cm çapında 149 TL. Akasya dikdörtgen sunum kesme tahtası 24,5 cm 199 TL. Akasya şekilli sunum kesme tahtası 25,5 cm 199 TL. Buzluk termos 60 litre 1999 TL. Musluklu piknik termosu 6 litre 345 TL. Buz aküsü 350 mililitre 19 TL. Yuvarlak emaye tepsi 32 cm çapında 119 TL. Emaye kozmetik 30 cm çapında 109 TL. Okyanus Home tek fiyat plastik ürünler 29 TL. 3 katlı dolap içi yumurtalık 129 TL. Saplı bölmeli düzenleyici sepet 55 TL. Yuvarlak pasta ve kek taşıma kabı 28 cm çapında 69 TL. Alüminyum döküm kek kalıbı 25 cm çapında 249 TL. Hobby Life 500 ml erzak saklama kabı 14 TL. Hobby Life 1500 ml erzak saklama kabı 25 TL. Hobby Life 2000 ml erzak saklama kabı 35 TL. Hobby Life kapaklı saklama kasesi 2.6 litre 109 TL. Hobby Life 1.3 litre kapaklı saklama kasesi 59 TL. Alpina çok amaçlı mutfak makası 125 TL. Hobby Life kayık tabak 19 TL. Hobby Life 350 ml bardak 19 TL. Hobby Life telefon tutucu 12 TL.
240 cc desenli baharatlık 29 TL. Rendeli saklama ve karıştırma kabı 25 cm çapında 179 TL. Altılı silikon kapak seti 59 TL. Okyanus Home kaşık ve tabak organizeri 35 TL. Gold uzun tatlı kaşığı altılı 299 TL. Tablet mop temizlik seti 11 litre 199 TL. Kurbağacık anahtar 10 inç 399 TL. Fixit hızlı yapıştırıcı 20 gram 45 TL. Fixit 200 ml hızlı yapıştırıcı aktivatörü ve 35 gram yapıştırıcı 89 TL. Fixit F50 tüp silikon 50 ml 59 TL. Fixit 500 gram mucize temizleme pastası 79 TL. Fixit kapı pencere bandı 2x3 metre 75 TL. SGS polinitril kaplı örme eldiven 45 TL. SGS cırt kelepçe seti 45'li 65 TL. SGS 3 metre lavabo açma sustası 149 TL. SGS titreşim önleyici makine yağı dörtlü paket 99 TL. SGS kapı pencere izolasyon bandı 99 TL. SGS sızdırmazlık bandı 155 TL. SGS mini şifreli asma kilit 99 TL. SGS kemer delme pensesi 219 TL. SGS Universal mobilya sabitleme kiti 99 TL. SGS kontrol kalemi ve ikili elektrik bandı 99 TL. SGS mini pense seti 3 parça 359 TL. SGS karga burun 160 mm 259 TL. SGS yan keski 160 mm 259 TL. SGS pense 160 mm 259 TL. SGS çok amaçlı kablo kesici sıyırma pensesi 375 TL. SGS profesyonel maket bıçağı 18 mm 119 TL. SGS Allen anahtar takımı 9'lu set 199 TL. SGS lastik tokmak No 50 145 TL. Çatal başlı çekiç 250 gram 149 TL. SGS 200 gram kalın mum silikon 89 TL. SGS 200 gram ince mum silikon 89 TL.
SGS ince sıcak mum silikon tabancası 225 TL. SGS tornavida seti blister ambalaj beşli paket 275 TL. SGS kalın sıcak mum silikon tabancası 329 TL. SGS akrilik silikonize çift taraflı bant 18 mm'ye 2 metre 45 TL. Alüminyum teleskopik sırık 2 metre 275 TL. 4 adet silikon ders çekme raglesi 75 TL. SGS çift taraflı köpük bant 18 mm'ye 2 metre 35 TL. SGS 40 metre şeffaf koli bandı ve bant kesme aparatı ikili set 79 TL. SGS tamir bandı renkli 48 mm 10 metre 49 TL. Cam menfezi 175 mm 49 TL. SGS ders kazıma aparatı 69 TL. SGS halı fırçası 99 TL. SGS 40 cm plastik çekpas 99 TL. SGS profesyonel oto fırçası 119 TL. SGS tel fırça 75 TL. SGS yer fırçası 99 TL. Pencere emniyet kilidi 59 TL. Çok amaçlı elastik kova 16 litre 149 TL. SGS plastik boya karıştırıcı 79 TL. SGS saptak ıspatula 75 TL. SGS cam kazıma aparatı 55 TL. SGS robot fırça plastik saplı 3 nolu 89 TL. Fixit F500 silikonize mastik 500 gram 59 TL. Fixit F280 silikon 280 gram 99 TL. Fixit ders tamir dolgusu 380 gram 99 TL. SGS şerit metre 5 metreye 19 mm 119 TL. SGS pas sökücü sprey 200 ml 75 TL. Polisan Aqua iç cephe beyaz plastik boya 5.9 litre 399 TL. Polisan Aqua tavan boyası 10 litre 499 TL. SGS parmak rulo 10 cm 59 TL. SGS 5 metre mini makaralı kablo 499 TL. SGS beşli boyacı seti 249 TL.
SGS silikon tabancası 119 TL. Fixit parlat mucize köpük temizleyici 500 ml 99 TL. Mıra 3+1 basamak profil merdiven 699 TL. Pasta polisaj seti 11 parça 275 TL. SGS demir testere kolu 300 mm 129 TL. SGS tekli plastik vantuz 175 TL. Polisaj ve zımpara seti 8 parça 199 TL. SGS kıl testere seti 7 parça 239 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.